Çanakkale içinde bir dolu testi. Anneler, babalar ümidi kesti. Of gençliğim eyvah. Of. Çanakkale'den çıktım yan basa basa. Ciğerlerim çürüdü kan basa basa. Of gençliğim eyvah. Of. Çanakkale içinde sıra sıra söğütler. Altında yatıyor aslan yiğitler. Oh gençliğim eyvah. Oh, oh. Çanakkale'den çıktım başım selamet. Anafartalara varmadan koptu kıyamet. Oh gençliğim eyvah. Of, of.